Oh, bir sürü zahmet verdim sana gece gece. Ama ne yapayım? Benim senden başka gidebileceğim kimse yok Selma. Şimdi eve gitsem tek başıma. Of, duvarlar üstüme üstüme gelir kesin.
Mevsim ne zahmet Allah aşkına lafım olur. Benim evim senin evin sayılır. Tamam mı? İstediğin zaman gelebilirsin. Benim kapım açık her zaman sana. Kardeş kontenjanından da yerin her zaman hazır. Anlaştık.
Ben seni hak edecek ne yaptım acaba? Vallahi cidden düşünüyorum biliyor musun ara ara? Ben nasıl bir sevap işledim acaba diye.
Olur mu öyle şey canım benim? İyiler iyileri bulur bu hayatta. Sen dünya iyisi bir insansın.
Sen zor günümde hep yanımda oldun. Beni hiç yalnız bırakmadın Selma. Keşke zamanında da sözünü dinleseydim de o adama güvenmeseydim. O zaman belki böyle karşında yaralı bir kadın değil de mutlu bir kadın olabilirdim.
Mevsim yapma böyle. Yapma canım benim bak kaç kere konuştuk bunları.
Konuştuk. Konuştuk da konuşmakla bitmiyor ki. Bitiyor mu? Bitmiyor işte. Gördük bitmediğini. Benim yüzümden kaç tane masum insan zarar gördü. Ben Seyfettin Bey'in ne sevgisini hak ediyorum ne de onun evinde kalmayı hak ediyorum. Ben Seyfettin Bey'i üzmekten başka bir şey yapamıyorum Selma.
Mevsim, ben bu dünyada senin kadar mutluluğu hak eden bir insana rastlamadım kuzum. Tamam. Sadece artık şu geçmişin prangalarından kurtulup kendine işkence etmeyi bırakıp önüne bakman lazım. Tamam anlıyorum belki daha zamanı değildir, hazır değilsindir. Ama eninde sonunda başaracaksın ben inanıyorum sana. Kaç kere söyledim sen çok güçlü bir kadınsın. Sadece o içindeki gücü farkına varman lazım.
Aslında ben o gücün farkındayım biliyor musun? Ama onu kullanacak mecalim kalmadı artık.
İşte zamanla olacak, mecalin de olacak, gücün de olacak. Zaman her şeyi halledecek tamam mı? Biraz kendine zaman ver.
Tamam. Doğru diyorsun. İyi ki varsın. Ben küçükken hep bir kız kardeşim olsun diye dua ederdim biliyor musun? Galiba Allah dualarımı kabul etti. Sen varsın. Sen benim kardeşimsin Selma. Ya tamam kan bağımız yok belki. Ama can bağımız var. Bence can bağı daha önemli biliyor musun? Sen benim canımsın.
Sen de benim canımsın. Ama yapma böyle bak ağlatacaksın şimdi ikimizi de. Tamam.
Ağla biraz da sen ağla. Hep ben ağlıyorum. Adımı sulu göze çıkardın. Biraz da sen ağla bakalım nasıl oluyormuş sulu gözlülük.
Allah Allah, Allah Allah.